Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel çeşitli temaslarda bulunmak üzere Bolu'ya geldi. İlk olarak Kartalkaya'da çıkan yangında 78 kişinin hayatını kaybetti. Grand Kartal Oteli'ni ziyaret eden Özel ardından yangında hayatını kaybeden Gültekin, Güner ve Doğan ailelerinin mezarlarını ziyaret ederek karanfil bıraktı ve dua etti.
Her canlı, her nefis ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz buyuruyorsun. Emri ilahin bitmez.
Programlarını tamamladıktan sonra Bolu Belediyesi tarafından kent merkezinde kurulan iftar çadırına geçen Özel vatandaşlarla bir araya geldi.
Kabullerin en güzeliyle kabul ve karin eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin.
İftar programında yaptığı konuşmada Kartalkaya'daki otel faciasını gündemde tutmaya devam edeceklerini belirten Özel, büyük bir faciayla sarsıldık. Dünyanın hiçbir yerinde kolay kolay olmayacak, gelişmiş ülkelerde artık olmayan işler Türkiye'de oluyor ve çok canımız yakıyor dedi.
Tam 40 gün önce büyük bir faciayla, büyük bir acıyla hepimiz sarsıldık ve koştuk Bolu'ya geldik. Bu o günden bugüne üçüncü kez Bolu'da geçirdiğim gün, dünyanın hiçbir yerinde kolay kolay olmayacak, gelişmiş ülkelerde artık olmayan işler Türkiye'de oluyor ve çok canımızı yakıyor. Bunların tekrar etmemesi için, yeni canların yanmaması için bunları unutturmamak ve bunun üzerinde büyük bir kararlılıkla durmak gerekiyor. Ben Kartalkaya'da konunun hukuki boyutlarına, sorumlularına, sorumluluklarına dair 40. güne dair bir takım açıklamalarda bulundum. Önümüzdeki salı günü de her salı olduğu gibi grup toplantımızda Bolu Kartalkaya faciasını yine gündemde tutmaya, sorumluların yargılanmasının, hesap vermelerinin ve en az bunun kadar önemli, bundan sonra bunun tekrar etmemesi için gerekli tedbirlerin alınmasına emek vermeye, bu konuya dikkat çekmeye devam edeceğiz.
Soma faciasına da değinen Özel, iftar çadırlarında gündelik siyaset yapmamaya gayret ettiğini belirtti.
Sayın Erdoğan Soma faciasından sonra Bu mesleğin fıtratında ölüm var demişti. Ben o zaman da itiraz etmiştim, bu zaman da itiraz ediyorum. Almanya'da böyle bir yangında, böyle bir yangın olabilir ama bu kadar kayıp olmaz. Böyle bir yangının bu kadar denetimsiz, bu kadar hızlı ilerleyen, bu kadar hiç bu tarafları düşünülmemiş bir şekilde olması gelişmiş dünyada yok. Onun için üstümüze düşeni yapacağız. Milletvekilimiz, il başkanımız, belediye başkanımız, tüm kadrolarımız üzerlerine düşeni yapıyorlar, yapmaya da devam edecekler. Ben Ramazan'da iftar çadırlarında, iftar yemeklerindeki toplantıda gündelik siyaset yapmamaya gayret ediyorum. Hatta böyle fırsatları Türkiye'de siyasetin çatışmalı dili, hakaretamiz söylemler, kavgalar, vatandaşın hoşuna gitmeyen, biz sizi bunun için mi seçtik dedirtecek yaklaşımlar ortadan kalksın diye ümit ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, hani One Minute kapalı salonda otururken yanındaki devlet başkanına One Minute deyip onu 10 sene burada söylemek kolay, şimdi One Minute diyeceksin. Filistinleri oradan süreceğim, oraya otel yapacağım, İsrail'le birlikte oraya dünya turizmini açacağım diyen Trump'a One Minute diyeceksin dedi.
Burnumuzun dibinde Filistin var. Yasser Arafat'la Bülent Ecevit'in bundan 50 yıl önceki dostlukları, dayanışmaları, Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının Filistin davasına verdikleri destek, Türkiye'de sosyal demokratların da, Türk solunun da, Türkiye'deki sosyalistlerin de üzerinde hep birlikte mutabık oldukları konu Filistin davasına sahip çıkmaktır. Gerektiği zaman anti-emperyalistlere karşı gerekli direnci gösteremezseniz hem bütün mazlum milletler hem günün birinde siz de bu emperyalizmin hedefi haline gelirsiniz. Bugün aynı emperyalistler İsrail'de Gazze'ye zulmediyorlar. Suriye'nin Golan Tepelerini işgal ettiler. Bir gözleri Şam'da, bir taraftan da Trump çıkıyor ve diyor ki Gazze güzel yermiş. Burada turizm yaparız. Buraya villalar yapalım, oteller yapalım. Filistinliler ne olacak? Filistinlileri etraftaki Arap ülkelerine serpiştirelim diyor.
Normal şartlarda böyle bir sözün Türkiye Cumhuriyeti hükümetinde yaratacağı tek duygu infialdir, itirazdır. Ama günlerce buna susan iktidar şimdi de çok mahcup, çok kısık sesle aman Trump'ın gazabını üzerime çekmeyeyim, gelecek seçimlerde nasıl Trump ve onu destekleyenler Almanya seçimlerine karıştılar, İngiltere seçimlerine karıştılar, Türkiye'de de bizden taraf olsunlar diye Filistin üzerindeki hesaplara bile gerçek bir tepkiyi verip had bildirme noktasında davranmıyorlar. Hani one minute, kapalı salonda otururken yanındaki devlet başkanına one minute, one minute deyip onu 10 sene burada söylemek kolay. Şimdi one minute diyeceksen Filistinlileri oradan süreceğim, oraya otel yapacağım, İsrail'le birlikte orayı dünya turizmine açacağım diyen Trump'a one minute diyeceksin. İç siyasetle ilgili konular söz konusu olduğunda parlat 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 ama esas Filistin'e sahip çıkmak gerektiğinde baktın Trump birazcık farklı, oraya buraya meydan okuyor, hemen bir anda yelkenleri indiriyorlar. Biz öyle yelkenleri indirenlerin partisi, yelkenleri indirenlerin ülkesi değiliz.
Bolu Belediyesi'ndeki çalışmaları dolayısıyla Tanju Özcan'a, milletvekillerine ve il başkanlığına teşekkür eden Özel, bundan sonra süreç Cumhuriyet Halk Partisi'nin adım adım iktidara geliş sürecidir. Bolu'daki iktidarımızdan Bolular memnun, Türkiye'de iktidarımızdan da Türkiye memnun olacak dedi.
Bolu Belediyesi'ni büyük bir başarıyla kazanan, yaptığımız memnuniyet anketlerinde seçildiğinden çok daha iyi bir noktada olan, örgütümüzle birlikte Bolu'muza hizmet eden Tanju Başkan'a, milletvekilimize, örgütümüze teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreç Cumhuriyet Halk Partisi'nin adım adım iktidara gidiş sürecidir. Bolu'daki iktidarımızdan Bolulular memnun, Türkiye'deki iktidarımızdan da Türkiye memnun olacak.